Legend Futbol'a Fenerbahçe Kalesi'ne hoş geldiniz. Bugün Altan Tanrıkulu ile birlikte Sarı Lacivertli gündemi, Maribor maçını, çıkan tribün olaylarını, gelecek isimleri ve e, katılan isimleri hep birlikte değerlendireceğiz. Altan abim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok güzel bir galibiyet. Ee, Avrupa'da yolumuza tam gaz devam ediyoruz. Aynı zamanda dört takımla birlikte Avrupa arenasında varız abim. Hem ülke puanı e, adına da sevindirici bir olay. Rakip Twente. Önce bir maç analiziyle başlayalım. Daha sonra Twente karşısında ne yaparız onu konuşalım.
Şimdi Fenerbahçe'nin beşinci resmi maçı. beş resmi maçta beş galibiyet aldı Fenerbahçe. on yedi gol attı. iki gol yedi ve hiç yenik duruma düşmedi. iki golü de iki sıfır öndeyken yedi. Maribor'a Kadıköy'den yedi. Gaziantep'te Kadıköy'de gol attı. Ee, Fenerbahçe'nin şu anda yaklaşık bir yedi sekiz oyuncusu formda gözüküyor. Dün irfan Can gayet iyiydi kaledeki. Öndeki İrfan Can iyiydi. İsmail Yüksek iyiydi. Ferdi sezon başından beri iyi. Tadic, Zeko, Batshuayi, Szymanski hazır gözüküyorlar. Kent şimdiye kadar golü, asisti, penaltı kazandırmasıyla iyi. King girdiği zaman bugün bir asist, daha önceki Zimbru maçında bir gol. Çok çok iyi patlama yapmıyor ama iyi aldığı süreyi değerlendiriyor. Zajc takıma alışıyor. Mert Hakan oynadığı sürelerde iyiydi.
Mert Müldür süre aldı.
Mert Müldür dün bir ters kademe yaptı, iyiydi. Oosterwolde'de kıpırdanma var. Djiku, Becao esas olanlar savunmada. Becao'nun bir golü var. Anti, e, daha önceki karşılaşmada iç sahadaki e, Maribor maçında. Yani genelde takım iyi gözüküyor. Biraz Altay Bayındır ve Luan Peres dün de penaltı yaptırdı. Biraz daha iyi olması lazım. Bu neyi gösteriyor bize? Atılan on yedi gol. Gol dağılımı üç gol Zeko, üç gol Tadic, King bir gol, Szymanski iki gol, İrfan Can Kahveci iki gol, Ferdi bir gol, Beka bir gol. Her, her, her bölgeden de katkı var. İsmail Yüksek bir gol. Yani orta saha, defans, ilerisi Kent'in bir golü var. Şimdi bunun getirdiği bir şey var. Bu takım hazırlık süreci olarak iyi gidiyor. Bu takımın en iyisi kim?
En iyisi.
Evet, takımı düşün. En iyisi kim şu anda? Benim, ben bir isim söyleyeceğim. Bakayım yaklaşabilecek miyiz?
Yani e, taraftarın da gönlünde e, gözüken bence Tadic.
Tamam. Ben de İsmail Kartal diyorum. Bence takımın en iyisi İsmail Kartal. Çünkü Tadic'i bile hazır durumda. Futbol takımına baktığın zaman bence şu anda Tadic önde. Takıma baktığın zaman. Ama bu takımı hazırlayan büyük çok unsurla yenilerle eskileri kaynaştıran, Şu anda görüyoruz. Eskiler bir İrfan Can Kahveci sevinci taklidi yapıyorlar. Öbür tarafta Zeko Tadic falan filan. Yani bir havada neşe de var. Bir neşeli bir hava seziyorum yani.
Şimdi sezon başları Altan abi, hani olumsuz da bakmak istemiyorum ama sezon başları genelde böyle görüntüler olur.
Evet. Olur.
Hatırlayalım, Pereira döneminde işte başkan Pereira'ya sarılırdı. Jesus dönemini hatırlayalım. Jesus'ta başkan yemekler yerdi. Böyle galibiyetler de ard arda geldiğinde tabloyu söylememize gerek yok. Hatta Nisan ayında şampiyon oluruz, yüz üç golü geçeriz deniliyordu. Yani biraz daha sezonun ortasına doğru beklemek lazım. Bu takım daha form tutmadı. Form tutacak. Daha gelenler var. Birazdan konuşacağız. E, forma e, giyemeyenler var. Bir de üstüne gelecek olanlar var.
Evet, ben gelecekle ilgili konuşmadım ki. Durum tespiti yaptım.
Yok, şu an için hani her şey güzel, yerli yerinde devam ediyor.
Evet.
Bu tabii ki hepimizi de mutlu ediyor.
Evet.
Ee, iki İrfan Can hakkında ayrı sorularım var. Ee, İrfan Can attı, İrfan Can kurtardı. Ama İrfan Can gol atmasına rağmen, çok kritik ara paslar vermesine rağmen taraftarın gazabına uğramıştı. Ee, biraz bu duruma alışmış abi. Öncelikle onun bilgisini vereyim. Ee, geçtiğimiz sezonda bu protestolara maruz kalmıştı ama artık tecrübeli diyebileceğimiz bir oyuncu ve bununla da yaşamayı öğrenmiş. O yüzden hani çok kafaya takıyor mu dersen içeriden aldığım bir bilgidir. Bu sezon için çok kafayı takmayı düşünmüyor bu konulara. Ee, bu da onun olgunlaştığını gösterir. Sadece söylediği bir kritik cümle var. Hakikaten bu cümleyi kullanıyor. Çok kritik bir sezon diyor. Yani bazı şeyleri köşeye ve kenara bırakmalıyız şeklinde ifadeleri var. Diğer taraftan kaleci İrfan Can da kendisi de söyledi. Hani teknik heyet uyarılarda bulunmuş. Penaltı atılmadan önce hangi köşeye gideceği konusunda o da o köşeyi tahmin ediyor. Fakat İrfan, kaleci İrfan Can'dan kaleci Altay'a gelmek istiyorum. Bir beklenti vardı İrfan Can'la ilgili. Özellikle Altay'ın formsuzluğundan dolayı ve protestolara da maruz kaldı. Ben üzüldüm. Ee, bir su şişesi isabet ediyor. Alıyor topu yere fırlatıyor. Yani bir Fenerbahçe futbolcusunun evinde taraftarından bu denli bir protestoya maruz kalması
Kime su şişesi gelmiş? Altay'a mı?
Altay'a e, lig maçında Antep Antep karşılaşmasının sonunda hayır, kendi seyircisi tarafından atıldı.
Evet, yani Volkan Demirel'e neler atılmış.
E, bence düşünülmesi gereken, hatta tespit edilmesi gerekiyor bu taraftarın. Söylemek istediğim buydu.
Aynen öyle. Yani Fenerbahçe taraftarı yani kalecisini beğenmeyebilir, ıslıklayabilir bir şeyler ama cisim atmak.
E,
Zaten hiçbir şekilde sahaya bir şey atmamak lazım. Rakip de olsa. Biliyorsun o yüzden biz seviyeye elendik belki. Tek kale oynuyorduk. on dakika maç durdu. Kalecilerine yabancı madde ettiler. Sonra kaleye gidemedik.
Sevilla demişken maçı izledin mi abi? Manchester maçını.
İkinci yarısını izledim. Birinci yarı dışarıda dedim, ikinci yarı izledim.
Yani böyle içinden geçti mi? <coughs> Yani bu
Uzatma bekliyordum, penaltılara geçtiler. Ertem uzatma olacak deyince birden penaltılara geçtiler. O da şaşırdı, ne oldu falan diye.
ne kadar güzel penaltı kullandılar Altan abim. O, o
Evet, en son onuncu penaltı kaçtı zaten. beş dört bitti.
Evet.
Ee, ya bir şeyin de altını çizmek lazım bak. Şimdi Cengiz Ünder geliyor değil mi? Fred geliyor. Senin İsmail Yüksek var, Mert Hakan var, Zajc var, Crespo var, Szymanski var, İrfan Can Kahveci var orada. Yani King, Kent, Tadic falan birçoğunu düşündüğün zaman şu takımda Ferdi, Tadic, Zeko, Becao'nun dışında yeri böyle banko diyebileceğin adam çok az. Neden? Mesela Manchester City'ye bakıyorsun. İngiliz futbolunun son beş yılında çıkarttığı en önemli İngiliz oyunculardan biri Foden. Yedek. Grealish çıkıyor, o giriyor falan. Palmer diye bir çocuk artık oynuyor.
Evet.
Alvarez diye bir adam aldılar. Yedek. Yani birçok oyuncu yedek. Bunu kabullenmek lazım. Yani bir takımın gücü yedek kulübesinin kalitesinin büyüklüğüyle orantılı. Yani sen oradan Kroos'u çıkartıp Camavinga'yı sokuyorsan rakibi korkutuyorsun. Fenerbahçe'de şu anda geçen sene sarıldığı Batshuayi, King, İrfan Can yedek. Çok önemli. Yani Fenerbahçe'de bir kalite yükselmesi var.
Hatta şunu diyebiliyoruz. Batshuayi gibi bir forvet nasıl yedek olur? Nasıl kalacak Fenerbahçe'de? Yani buna alışabilecek mi şeklinde. Çok güzel bir tespit Altan abim. Ee, kaleci demişken şimdi üç kaleciden biri alınacak artık herhalde. Kesinleşti. Livakovic, Navas ve De Gea. Tercihin ne olur abim? Veya bu İrfan Can'ın performansını gördükten sonra ihtiyaç var der misin?
Ee, şimdi uzun süreci görmek lazım. İrfan Can'la ben kupa serüvenini hatırlıyorum. Fenerbahçe çeyrek finali geçti İrfan Can'la. Altay sakat olduğu için. Yarı finalde e, Sivas'la eşleşti ve Sivas'ta hem lig hem kupa oynuyordu. Sivas'tan gol yemedi. Bir maç sıfır sıfır bitti. Bir tanesi üç bir kazandı falan. Sonra geldi buradaki Sivas'ı üç sıfır yendi. Sivas'tan gene gol yemedi. Sonra Başakşehir final maçı iki sıfır gene gol yemedi İrfan Can. Hatta ben bana sorulan Altay Bayındır sorulan, yani İrfan Can şu anda daha önde ve hazır. Bir de bugün uzun uzun anlattığım için bir ulusal kanalda çok kısa söyleyeyim uzatmadan, muhabirlikten geldik ikimiz de.
Hı hı.
Futbolcunun kafasının sahada olması lazım. Bizim Altay biraz Yaşantı olarak dikkatli olması lazım. Şimdi Ozan Tufan'ın evlenmeden önceki hali, evlendikten sonraki çıkış.
Ha, bildiğin bir şey mi var abi yoksa kulağına gelen?
Genel görüyorum.
Ha.
Genel, hayır bu mesela Ferdi de evli değil. Ama daha düzenli yaşıyor belli. Yani biraz bu sahanın içinde kalması lazım. Sen şimdi kaleci nedir? Konsantrasyon. Muslera'yı nasıl biliriz? Volkan Demirel'i, Rüştü'yü, Schumacher'i biz bunları gördük değil mi? Fenerbahçe'nin as böyle unutulmaz kalecisi değildi ama Yaşar abi hatırlıyorum. Yani böyle kalede dikkatli dururdu. Şimdi Altay Bayındır geçen hafta Gaziantep'te maç başlamadan gidiyor. Direği tutacak, elleri kayıyor, kafasını çarpıyor. Altay'ın kafa orada. Maç bitmiş, arkadan seyircilere bir şeyler diyor. Seyirci ona protesto ediyor. Statta olduğum için görüyorum.
Samet'le birlikte çıktığı bir top vardı. İşte Samet bile dedi ki ya sen elleri kolları sen ne yapıyorsun dedi e, Altay'a.
Hayır, adam şey Antepli oyuncu omuzuyla onun omuzuna çarpıyor. O da yerde kıvranıyor. Arkadaş bir önceki Maribor maçında da yediğin golde ayağın kırıldı zannettik. Gene yerde kaldın, tedavi oldu falan kalk. Yani biraz kafa şeyde böyle kendi de kararsız. Arabistan'a mı gitsem, şuraya mı gitsem, kalsam mı? Ya bu çok zorlamayla olacak bir iş değil bu. Bir insanın bir kredisi vardır bir işte. Benim gördüğüm, net olarak gördüğüm İrfan Can Eğribayat'ın kredisi daha fazla. Ve daha konsantre. Daha hazır çocuk. Penaltı kurtarmasa da en son pozisyonu hatırlıyor musun? Ondan sekti, bundan sekti. Bu ayak havadayken bir yere kendini attı. Ayaklarıyla çıkarttı topu.
Mesela Oosterwolde'nin uzaklaştırdığı bir top var.
Evet.
Tekrar geri dönüyor. Orada da çok büyük bir refleks gösterdi.
Evet işte. Tabii tabii yani birkaç pozisyon var. Yani her tarafa doğru çabuk hamle yapıyor. Şimdi e, bunlar şampiyonluk küçük detaylarda saklıdır. Bir tane maçta bir tane kritik hata yaparsın gider. Hatırla bizim, bak bu kadar Volkan Demirel'le neydi bizim stoper? Edo muydu?
Evet.
Ali Sami'de birbirlerine girdiler.
Galatasaray, Galatasaray maçında.
Bir Nando muydu? Öyle bir oyuncuları var. Boş kaleye gitti.
Doğru.
Topla gir. Yani şampiyonluk gitti orada.
İşlerinden biri bende dese halbuki <laughs> çok basitti.
Evet. Evet. Küçük detaylar. Hayır o Edo da biliyorsun kafası dağınık bir çocuktu. Penaltı yaptırırdı. Kırmızı kart kendi kalesine atardı.
Abi bak seninle yayın öncesinde konuşmadık ama dün ben e, Murat Hoca'ya telefon açtım.
Hı hı.
E, Volkan'ın eski e, hocası.
Ha.
Kendisine de aynı bu soruyu sordum. E, dedim ki hani Altay'ın yediği pozisyonu, yediği golü e, görebildin mi? Bana analiz edebilir misin dedim. Dedi ki izlemedim pozisyonu ama dedi sana şunu söyleyeyim. E, biz Volkan'la da çok uzun süre çalıştık. E, Volkan ne goller yerdi. Fakat Volkan o golleri yedikten sonra her zaman ayakta kalırdı. Yani yaptığı birkaç kurtarışla o yediği golü unuttururdu. E, şimdi sen örnek verdin diye söylüyorum. Volkan'ın da zamanında öyle gol, yani benzer goller yemişliği var. Fakat saha içinde hiçbir zaman Volkan'ın dağınık göremezsin.
Bir de hani bir son Mohikan diye bir şey vardır ya. Ya Volkan çok iyi Fenerbahçe.
O da başka bir şey yani. O. Volkan sadece kalecilik yapmıyordu. Fenerbahçe kalesini koruyordu. üç Temmuz'da da korudu, on iki Mayıs'ta da korudu. Her ortamda korudu. Yani Volkan Demirel elini hep taşın altına koydu. Öyle bir ortada pankart açılırken yok olanlar arasına girmedi yani.
Sadece Fener, sadece Fenerbahçe'de değil abi. Hatayspor'da da aynı şekilde.
Aynı şekilde.
Bir şehri tabii.
Ne teklifler geldi Fenerbahçe dahil. Her bırakıp gitmedi yani.
Ümit Milli Takım teklifi de geldi.
Evet, evet.
Çok net biliyoruz. Ee, bırakıp gitmedi Hatay'ı.
Bu Altay'ı kötülediğimiz anlamına gelmesin ama bir yol ayrımı gözüküyor. Öyle değil.
Peki bu saydığım isimlerden üç kaleciden hangisini istersin?
Üçü de iyi. Ayrısı olsun. Üçü de iyi. Ayrı özellikleri var. Ama ben alabiliyorsam bana göre Navas'ı alırım. Real Madrid, Paris Saint-Germain oynayan, iki tane Dünya Kupası'nda oynamış. Alabiliyorsam öbür tarafta da Manchester United, İspanya milli takımı, La Liga, De Gea da büyük faktör.
Ama
Yani şimdi kalecinin maç maç kurtarışını koymak, anlık şeyleri koymak, bu e, Dinamo Zagreb A Y K maçında Livakovic'i koymuşlar. Arkadaş öyle koyarsan İrfan Can'ın Eğribayat'ın beş tane pozisyonu koyarsın.
evet.
beş tane pozisyon yaparsın yani. Senin elindeki kaleci de öyle kurtarıyor. Önemli olan topun gelmediği maçlarda altmış dakikada bir gelen top. Antep maçı. kırk beş dakikada bir top geldi yedi. Maribor maçı kırk beş dakika bir top yedi. Mesela dün de biraz şey dalgındı. Belki seyretmişsindir. Mert Günok. Bir top geldi çaprazdan çıkartamadı.
Evet.
Şimdi bu tip durumlarda Fenerbahçe kalecisinin biraz yüksek konsantrasyon olması lazım. Kalecilik güven işidir. Sigorta gibidir. Evine hırsız falan girmez ya. Kaleci öyle. Yani arkadaki savunma güvenecek. Arkam sağlam diyecek. Yani o farklı bir şey.
Ee, sevgili abim, maç içinde e, duran oyunun durmasına sebep olan tribün olayları var. Aslında tribün olayları bir gün önce başlıyor. Mariborlu taraftarlar takımın kaldığı otele geliyorlar. E, havai fişek patlatıp orada takımın huzurunu ve uykusunu kaçırmak istiyorlar gece yarısı. Allah'tan e, Fenerbahçe'yi koruyan güvenlik güçleri var. E, çok da bu meslekte eskiler, tecrübeliler. E, iyi de tanırız kendilerini. Onlar olaya uyanıyorlar da öncelikle bu havai fişek olayını engelliyorlar. E, maç içinde e, güvenlik kıyafeti giydi mi yoksa güvenlik miydi tartışması da var Fenerbahçe e, Europe'un pankartını çalanlar içerisinde. E, bu konuyu da araştırdık.
Onlar taraftar da olabilir.
Bu konuyu da araştırdık.
Taraftar da olabilir.
Yalnız e, maç boyunca üstlerinde o kıyafet varmış. Yani büyük ihtimalle güvenlik görevlisi olabilir. Yani üzerinde kıyafet, ha ikisi de <laughs> ikisini de ikisini de birleştirmiş olabilirler.
Tamam işte. Hem güvenlik görevlisi hem taraf. Bizimkiler ambulansla gidiyorlar biliyorsun. Doktor kıyafetiyle sahaya giriyorlar. Onlar da güvenlik.
O pankartı almak için e, Fenerbahçeli taraftarlar da sahaya atlıyorlar, alıyorlar tekrardan derken orantısız bir güç e, başlıyor. Biber gazı atılıyor ve e, haksız durumda olan, e, daha doğrusu haklı durumda olan Fenerbahçe taraftarı stadı e, boşaltmak zorunda kalıyor. E, bilmiyorum bu olaylara yorumun nedir? E, bir de U E F A'nın başkanı kim abim? Yani kendi memleketinde oluyor bu olaylar. Bir şeyler söylemek ister misin?
Şimdi sadece şunu söyleyebilirim. Ben çok güçlü tribün kültürü olan biri değilim. Çok maça gittim. En unutamadığım maçlardan biri Fenerbahçe'nin Boluspor maçıdır. bin dokuz yüz seksen iki seksen üç sezonun son maçı. Saat altı altı buçukta kuyruğa girmiştim sabah. Maç beşte falan oynanıyor o zaman. Mayıs ayı olduğu için son hafta. Rıdvan abinin golü vardı. Bize atmıştı. Boluspor'da oynuyordu Rıdvan Dilmen. Bizim golü de Selçuk Yula penaltıdan attı.
Faruk var mıydı abi o?
Ha?
Hatırlar mısın Faruk'u, Bolusporlu?
Yok yok, bunlar çok önce. Halil İbrahim'le ikisi oynuyorlardı Boluspor'da.
Ha, çok ön. Anladım.
Halil İbrahim Ankara Gücü'ne gitti. Daha sonra Sercan geldi Bolu'ya falan. Yani söylemek istediğim şey, Rıdvan abiyle Selçuk Yula'nın golleriyle bittiği bir maça bile bir yedi sekiz saat önce gittim ama ben çok güçlü tribün şeyi olan biri değilim. Sessiz seyrederdim, bakardım oyunculara, bilmem nelere. Yani on dört on beş yaşlarından itibaren. Ama bir şeyi bilirim. Yani bunu bir pankart namustur. Hele hele deplasman tribünü.
Evet.
Yani o pankartı sen ne şartlarla taşırsın arkadaş? Uçağı aldırmak için, otobüse yükletmek için onu ayrıları şey yaparlar, hazırlamak ayrıdır. Parasını toplarsın aranda bilmem ya. Pankart namustur. Bir de orada rakibe şey yapılmış bir pankart da değil. Kasımpaşa G F B yazıyor. Yani o çocukların elinden onları almak bana göre net provokasyon. Oyun ilk maç gitmiş üç bir, bu maçta da penaltı kaçmış bilmem ne, net provokasyon. Yani bir olaylar olsun falan, bir şeyler olsun, biraz Fenerbahçe düşsün müsün, en iyi yanıtı iki golle verdi. Yani ben öyle görüyorum. Maçın içerisinde bir provokatif, yani güvenlik alacaksa maç başlamadan alır o senin pankart.
Ya P A O K'la, A E K'yla işte oynuyor olsak, Panathinaikos'ta oynuyor olsak belki hani iki ülke arasında yaşananlardan dolayı onda da hani e, baktığında kişisel olarak hiçbir şey yok. E, komşu iki ülke. E, fakat böyle maçlarda e, çıkabiliyor. Hani iki ülke arasında böyle bir gerginlik de yok.
Bir hafta önce, on gün önce Zagreb'ten gelen yüz taraftar otobüsle yasak olmasına rağmen Atina'yı birbirine kattı. İşte A Y K maçında biliyorsun bir, bir Yunan vatandaşı öldü.
Evet.
Çok yaralı vardı. Yani büyük olaylar oldu. Bizde öyle bir şey yok ama ben net provokasyon görüyorum. Niye benim pankartımı elliyorsun abi? Yani sana zararı ne? Bir şey değil senin oradaki grubun getirdiği bir pankart. Niye sen bunu alasın? Tamamen provokatif bir hareket. Sen Zorya deplasmanını hatırlarsın.
Evet abi.
Orada bizi, bizim taraftarımızı dur, şey yapmaları, yani hakikaten çok büyük zararlar verdiler.
Taraftarın bacağı kopuyordu.
Galatasaray'ın Olympiakos'u havaalanında beklettiler. Fenerbahçe basket takımını İsrail'de saatlerce bekletip judo'u almadılar falan. Yani bu provokatif olaylar çeşitli şekilde karşımıza çıkıyor.
Ee, abi Tadic'le ilgili bir parantez açmak istiyorum. Geçen hafta da senin kullandığın e, sosyal medyada da ifadeler vardı.
Evet.
<laughs> Baktım, e, tabii destekleyen de var, e, tepki gösteren de var.
Evet.
Fakat e, Tadic e, soyunma odasında, Samandıra'da, hatta maçlardan çıktıktan sonra da e, futbolcuların genel anlamda böyle hani e, böyle lider karakterli oyuncuların çevresinde çok oyuncu olur. O da maçta şunu yaptın, bunu yaptın. E, hoca bak bize bunu söylemişti ama sen saha içinde yanlış yere koştun gibi böyle örnekler verebiliyor. Bunu saha içinde de yapıyordu. Ben geçen hafta Antep maçına dikkat ettim. Evet, o gün çok fazlaydı. Maribor maçında yine öyle. Fakat dünkü karşılaşmada çok fazla bu yöndeki bir hareketini görmedim. Bu benim kendi yorumum. Bilmiyorum, bu konu hakkında bir yorum getirmek ister misin?
Evet. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bence bu konu önemli, Tadic konusu. Şimdi Altan Tanrıkulu. Fenerli olup olmaması önemlidir Altan Tanrıkulu ama hesabı olmayan bir adamdır. Kimseyle bir şeyi yoktur. Bir yani menfaati yoktur. Birinden bir çıkar sağlamaz. Ne Fenerbahçe içinde ne de diğer takımlar. Şimdiye kadar olmadı. Bundan sonra da olacağını zannetmiyorum. Niye böyle bir şey yazdı? Peki Altan Tanrıkulu kim? Ben bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri çok fazla teknik direktörle tanıştım. Çok fazla oyuncu gördüm. Türkiye'de Ortega'ları, Van Hooijdonk'ları, Anelka'ları, Alex'leri, Hagi'leri, Diego'ları, Sergen Yalçın'ları, Oğuz Çetin'leri, Rıdvan. Çok fazla oyuncuyla hem sohbet ettim hem şey yaptım. Aynı zamanda bin dokuz yüz doksan sekiz Dünya Kupası'na Fransa'ya gittim. Ve Fransa'da o altmış dört karşılaşmanın yirmi altısını statta seyrettim. Final dahil. Ortega'yı orada seyrettim Van der Sar'a kafa atarken. Zidane'ı seyrettim, Roberto Carlos'u. Ve ondan sonra Ömer Üründül'den sonra bu ülkede en fazla e, maç seyreden insanım yurt dışında.
Ki görevli olmadığın halde bazı yerlere de kendi imkanlarıyla, evet.
Gittim. on tane Şampiyonlar Ligi finaline gittim. Mesela bunu söylemeyecektim. Ee, çok da yayılmasını istemedim ve paylaşım da yapmadım. Ben e, dokuz Haziran günü, Cuma günü kardeşim vefat etti. E, o da gazeteciydi.
Tekrar başın sağ olsun abi.
Ertan Tanrıkulu. Onu toprağa verdik on Haziran günü. O gece Şampiyonlar Ligi finaline gittim. E, ben sadece maçı seyrettim. İşim var diye, yani işim olarak da gördüm. Ben on sekiz Mayıs günü babamı kaybettim iki bin birde. Ben yirmi Mayıs günü Fenerbahçe Bursa şampiyonluk maçına gittim. O Galatasaray sonucu gelmediği için son hafta Samsun'a kaldı şampiyonluk. iki sıfır Revo'nun golü. Ben gene babamı toprağa verdim, oraya gittim. Şunu söylemek istiyorum. Ben işiyle yaşayan bir insan olarak Tadic'i niye aşağılayayım? Ne işim olabilir Tadic'le? Ama ben gördüğümü nerelere gelebileceğini biliyorum. Bir oyuncunun Zajc'a şöyle böyle yapması. Bak dün kaptan çıktı.
Tadic çıkacaktı kaptan belki. Yani İsmail Kartal'ı o videoda gördüm ben. Devre arası İsmail Kartal böyle dolaşıyor. Herkese bir şeyler yapılmaz abi. Olmaz yani. Fatih Terim bunu yaptırmaz. Aykut Hoca sevmez. Ersun Yanal, Şenol Güneş, ne bileyim şeyin olduğu yerde, Guardiola'nın yerde De Bruyne böyle böyle yapmaz. Ne diyor İlkay? Ben futbolu bilmiyormuşum diyor. Guardiola, De Bruyne diyor. Bunlar çok büyük yerlerden geldiler. Şimdi senin de İsmail Kartal Fenerbahçe teknik direktörü. Ona bir alan bırakacaksın. Yani İsmail Hoca'yı görüyorum acaba ne diyecek diye. Çünkü Oosterwolde'yi fırçalıyor. Sürekli Zajc, Djiku'ya bir şey.
Evet.
Hiçbir şeyi yapma, yapmadı. Sadece bak Zajc'e kaptanlık verdi. Tadic kaptan çıkabilirdi biliyorsun, şeyde çıktı.
E biz de
Mert Hakan'la değişti. Yani şunu söylemek istiyorum. Benden sonra Rıdvan abi de söylemiş. Sağ içi kaldırır ama sağ dışında böyle olmaması lazım soyunma odasında falan demiş. Rıdvan abi bu işleri bilir. Ben bunu iyilik için söylüyorum, kötülük için söylemiyorum.
abi geleceği görebiliyorsun. Ee, şimdi bir taraftar olarak izlemek var. Bir de senin kadar hayal şöyle hayal senin kadar tecrübeye sahip olmak da var.
Gelecek kötü demiyorum ama.
Ben de mesela şunu eleştiririm. İsmail Kartal basın toplantısında dedi ki işte e, Tadic'i anlattım. İşte biz onunla balığa çıkacağız. İşte biz balıkçı bir aileyiz diye.
Evet, evet.
Ben de mesela dedim ki keşke bu olay e, ikisi ikili arasında kalsaydı da e, basın toplantısında konuşulmasaydı. Yani hani Tadic'i beğenebilirsin, işte Tadic'le çok iyi anlaşabilirsin. Fakat bunu takım da duyacak şekilde ayrıcalıklı ilişkiye dönüştürdüğün anda takım içinde bunlar konuşulur diğer futbolcular tarafından. Mesela ben de bu durumu eleştirmiştim. Hani bazı şeyleri insanlar görebiliyor çok önceden. Bunu da dile getirebilir. Yani çok da kötü bakmamak lazım. Her şeyi de eleştiri eleştiri olarak e,
Kötü bakmıyoruz zaten. Fenerbahçe çok iyi bir oyuncu almış. Tadic çok iyi bir oyuncu yani. Montaj olarak falan çok iyi. Zeko, Tadic, Ferdi, Szymanski, Kent acayip bir kurgu oldu. Buna bir şey söylemiyorum. Bu oyun ama oyuncu bir yerde bir patlama olur bir yerde. Antre, yani maçta böyle olan antrenmanda da böyledir.
herkesin e, teknik adamların da
Anlatabiliyor muyum? Antrenmanda da yaparsan yani arkadaş şimdi on dokuz yirmi yaşındaki adam alıyor üç dört milyon euro. Yani buna Arda Güler beş altı milyon euroya gitti şehre. Yani bunlara o işi öğretme konusu var. Antrenmanıdır bilmem nedir. Bir gün antrenmana gittim Samandıra'ya. Uzatıyorum, hızlı geçeyim.
yok
Bitti antrenman. Ben de gitmedim. Şey Alex'le özel frikik atıyorlar. O zaman da kaleye galiba bu Ertuğrul'u geçirdiler galiba. O zaman dördüncü kaleci miydi neydi yani?
olabilir.
Çok adı yoktu şey. Galiba oydu. Serkan onun önündeydi. Yani Serkan Kırıntılı daha önde.
Kırıntılı. Ha.
Bu en arkadaydı. Abi bir saate yakın çalıştılar. Özel hani diyorlardı ya özel frikik mi atacak bilmem ne.
Hı hı.
Alex'le özel çalıştılar. Abi hiçbir zaman sen Alex'i Özel'i fırçalarken gördün mü? Ya da böyle birini sahada şöyle. Alex de bazı şeylerde şey koyar. Ben Hacı'yı da gördüm. Ben Oğuz abiyi de gördüm. Yani bunların liderlik özellikleri, takım kaptan. Mesela Van Persie'yi gördüm.
Edin Dzeko'yu görüyorum. Yani bunlar daha kapsayıcı oluyorlar. Bu biraz şeye giriyor. Yani orası kurs değil abi. Teknik direktörlük kursu değil. İstiyorsan yardımcı antrenör ol. Yani çok iyi futbolcusun. Ama bir yere kadar yani bir şikayet pozisyonu söyle. Bunu çok abartmaya da gerek yok. Bak ben orada iyi niyetle bir tweet attım. Gördüğümü söyledim. Bir de penaltıyı kaçırdım.
Dünkü karşılaşmada da dikkatimizden kaçmadı bu arada. E, bence çok da olumlu olmuş e, bunu yazman.
Daha sakin. Evet.
Evet. Hafta başında Kerem arkadaşımız programda şunu söyledi. Ben de izledim pozisyonu. Haaland'ın iki gol attığı maçın devre arasında Guardiola giriyor sahaya. Haaland'a <laughs> o kadar fırça atıyor ki bildiğin dövecek sanki. Bunlar yani bunu yapması gerekenler genelde teknik adamlardır. Futbolcuların da saha içinde mutlaka sınırları vardır. Bu sınırlar da aslında belirlenmiştir. Bir kuralı olmasa da bunun bir sınırı ve ölçüsü vardır Altan abim.
Neden kızmıştır biliyor musun? Şöyle demiş o. Ya oğlum İstanbul'a gittik finalde atamadın. Ya Arsenal'e kupayı verdik atamadın. Şeye, Sevilla'ya eleniyorduk atamadın, gidip Burnley'e, Brighton'a, Southampton'a atıyorsun. Üçerde. Belki de böyle kızmıştır. Hiçbir finalde yok Haaland. Biz Norveç'le oynadık. Haaland, Sörloth oynadılar. Biz de Ozan iki attı, Hakan bir attı. üç sıfır yendik onları orada.
Evet.
Hatırlıyorsun değil mi?
İzlediğim maçlarda ben hakikaten böyle <laughs> oyuna çok katkısını göremiyorum.
Haaland atamadı.
Ee,
Ay iyi futbolcu da teknik direktörü başka bir şey abi. Yani teknik direktör sana işi öğretecek biri varsa o teknik direktör. Sen teknik direktör işini öğretme abi.
abi
O zaman yanlış yere girer yani. İş değişir yani. Sen bırak hocanın yardımcısı var yani. Ben Beşiktaş'ta da görüyorum. Yani Allah'a var ne Aboubakar ne Gedson. Hiç kimse bir şeye karışmıyor.
biz biz seninle kondisyoner muhabbeti yaptık mı abi geçen hafta? Ee, Koh'la tamam söyledin değil mi?
Hayır, ya, ya, Kohmo konuştuk evet. Evet, evet.
Ya bu arada öyle bir ihtiyaç var diye haberler gördüm de o yüzden bir, evet kondisyoner e, aranıyor şeklinde.
Öyle mi? Olabilir.
E,
Yani bu iş bilim Çin'de bile olsa alıp geleceksin.
evet.
Yani bak Türkiye'de yeterli değil ise yurt dışından takviye getireceksin. Almanlar, İngilizler, yani İtalyanlar.
Bak, muhabbetini yaptığımızı hatırlıyorum da e, Fred ve Cengiz'in de takıma katılmasıyla birlikte Cengiz'in de bugün lisansı çıktı. Serdar Dursun da oynayacağı bir yere gitmek istiyor. Büyük ihtimalle evet Karagümrük'e.
Karagümrük galiba.
Bir Samsunspor deplasmanına çıkacak takım. E, beklentin neler abi? Son sorum olsun. Yoksa eklemek istedikleri.
Yok, ben de şöyle bir hızlı söyleyeyim sana. E, ligin ikinci, üçüncü, dördüncü haftasıyla iki Twente maçı. Yani toplam beş maç milli maç arasına kadar oynanacak.
Evet.
Fenerbahçe'nin bir şanssızlığı, yani fikstür şanssızlığı, milli maçın oynanacağı pazartesi oynayamıyorsun. Pazar oynuyorsun. Deplasman Ankara Gücü ve Twente deplasmanından Perşembe gecesi geliyorsun.
Evet.
Yani onu ayarlama belki çarşambaya aldırabilirlerse Avrupa. Bazen iki takım Beşiktaş Fenerbahçe var diye bazı ülkeler çarşamba da maç yaptırıyor. Bir tek o. Onun dışında bu her takım için geçerli yoğun bir fikstür. Samsun maçının da güzel geçeceğini düşünüyorum. Cengiz'le Fred'i ikinci yarı bekliyorum Ali.
Bir görelim abi.
İkinci yarı bekliyorum.
Evet.
İlk on birde değil. Ben o orijinal on birin çıkacağını düşünüyorum. Tadic, Zeko, Kent, Szymanski, İsmail Yüksek, Zajc veya bir farklılık yapabilir. Defans kurgusu Ferdi'li defans.
Aslında konuşmak isterdim. İsmail'in artan bir e, form grafiği var. Sadece bir kelimeyle özetle, özetlemek isterim. E, Rusya kampındayken Ahmet Selim Kul yayınımıza ba- bağlanmıştı. Bütün oyuncular anlattı anlattı. Sadece dedi İsmail'e bir parantez açmak istiyorum. Bu sezona çok hırslı, çok istekli gözüküyor. Hatta dedi şöyle de iddialıyım, vazgeçilmez olur dedi. Yani şu formunu gördükten sonra altı numaraya ihtiyaç var mı dedirttirdi ama var. Yine de var çünkü lig uzun bir maraton, Avrupa'sı var, bunun kupası var, öyle değil mi abi? Ee, o yüzden tek bir oyuncuya bağlı kalmamak lazım.
İsmail Yüksek maaşı düşük.
Alternatif öyle mi?
Türk oyuncuların derdi. Türk olmak e, suç olmamalı.
Kaderi mi?
Şenol Güneş bunu çok net söyledi.
Evet, ifade etti Şenol Hoca.
Türk olmak suç olmamalı. İsmail Yüksek buraya gelmesi düşünülen Krunić'in onda bir maaş alacak bir çocuk değil. Acilen ya vazgeçin Krunić'ten ya da İsmail Yüksek'in maaşında, Ferdi'nin maaşında bir düzeltme yapın. Bu çocuk Türk milli takım oyuncusu.
Hak, hakkını yememek lazım abi.
Örümcek ağlarını da alabiliyor.
E, transfer edildikten sonra da gitti geldi. Kimse ondan da böyle bir performans beklemiyordu. E, Jesus'a da buradan teşekkürler İsmail'i kazandırdığı için. Yoksa abi eklemek istediklerim, programı kapatıyorum.
Yo, başarılar diliyorum Samsun deplasmanında Fenerbahçe. Bizim Slovenya'daki deplasmandaki taraftarlara da geçmiş olsun diye.
Teşekkürler tekrardan. Haftaya Fenerbahçe Kalesi'nde tekrar görüşmek üzere diliyoruz. Hoşça kalın.